Hüseyinoğlu İsmail, Afyon. Naci Kerimoğlu Hasan Hüseyin, Afyon. Meh- Mehmetoğlu Mevlüt, Afyon. Ahmetoğlu Mustafa, Afyon. Abdullahoğlu Ahmet, Afyon. Osmanoğlu Ali, Afyon. Ahmetoğlu Mehmet, Afyon. Musaoğlu Mehmet, Afyon. İsmailoğlu Mustafa, Afyon. Haliloğlu Yakup, Afyon. Alioğlu Ahmet, Afyon. Hüseyinoğlu Ahmet, Afyon. Ahmetoğlu Mustafa, Afyon. Ahmetoğlu Mustafa, Mehmetoğlu Mustafa, Afyon. Ahmetoğlu Süleyman, Afyon. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Adana, Afyon, Aksaray, Ankara, Antalya, Aydın, Balıkesir, Balıkesir, Bartın, Bilecik, Bitlis, Bolu, Burdur, Bursa, Çanakkale, Çankırı, Çorum, Denizli, Edirne, Elazığ, Eskişehir, İçel, Isparta, İstanbul, İzmir, Kahramanmaraş, Karaman, Kastamonu, Kayseri, Kayseri, Kırıkkale, Kırşehir, Kocaeli, Konya, Kütahya, Manisa, Muğla, Nevşehir, Niğde, Ordu, Mustafaoğlu Mustafa, Ordu, ruhu şad olsun, bir şehit. Rize, Sakarya, Samsun, Sinop, Tekirdağ, Uşak, Yozgat, Trablus, Trablusşam, Halep, Trablusşam, Rusçuk, Girit, Manastır, Kafkasya ve memleketleri bilinmeyenler. Nokta nokta oğlu Eşref, Mehmetoğlu Halil İbrahim, nokta oğlu Hasan Hulusi, oğlu Hulusi, Mustafa oğlu İbrahim, Hulusi oğlu İsmail İnal, Mehmet Hikmet oğlu M. M. Suphi, nokta nokta oğlu Murtaza, Mehmet Ali oğlu Mustafa, Ali oğlu Osman İlyas, nokta nokta oğlu Şevket, Tahir oğlu Mehmet, Ömer oğlu Hafız Mustafa. Ruhları şad olsun. Çanakkale gezimiz sürüyor. Anadolu tarafında Çanakkale şehir merkezindeki şehitlikleri geziyoruz. Bu şehitlikteki ismi bilinen Afyonkarahisarlı şehitlerin hepsini teker teker okuduk. Türkiye'mizden ve diğer illerden şehitlerimizin de memleketlerinin isimlerini teker teker okuduk. Sana dar gelmeyecek makberi kim neylesi, kimler kimler kazsın, gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Genelde Çanakkale şehitlerimizin ve Türk şehitlerimizin genel kaidesi bu şekilde. Daha önceden de Afyonkarahisar Şuhut e, ilçemizdeki İstiklal Harbi şehitliğinde de buna benzer kaide bulunmaktadır. Kaidenin üzerinde Birinci Cihan Harbi'nde burada Tanrısına kavuşan ulu şehitlerimizin ruhlarına El Fatiha.
Şüheda gövdesi bir baksana dağlar taşlar, o rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor, bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Hastane Bayırı Şehitliği'nde İstiklal Harbimizden sonra kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığı ve bütünlüğü için mücadele eden Türk ordusunun kahraman askerleri, Cumhuriyet şehitleri de burada yatmaktadır. Çanakkale şehitleri ile Cumhuriyet şehitleri yan yana kucak kucağa yatmaktadırlar. Şehit Özel Kuvvetler Bordo Bereli Astsubay Kıvanç Kaşıkçı iki bin on altı. Şehit Başçavuş İbrahim Çakar iki bin iki. Üst Çavuş Aydemir Akgündüz iki bin iki. Şehit Komando Er Engin Eriş iki bin üç.
Tank Yüzbaşı Cem Ekber İstanbullu iki bin üç. Şehit Astsubay Üst Çavuş Yavuz Gökhan Şahin iki bin on altı. Özel Kuvvetler Bordo Berelisi As Astsubay Çavuş Kıvanç Kaşıkçı, Elbap Kahramanı Hamza Komutan. Şehit Astsubay Kıvanç Kaşıkçı yirmi üç Kasım bin dokuz yüz seksen üç tarihinde Çanakkale'de doğmuştur. İlk ve orta öğretimini Ömer Mart İlköğretim Okulu'nda tamamlamıştır. iki bin on altı yılında Suriye'de gerçekleşen Fırat Kalkanı Harekatı'nda yaralanmış, bölgedeki ilk müdahaleden sonra tedavisi GATA'da tamamlanmıştı. İyileşme dönemi sonuçlandırmadan vatani görevine dönmek için büyük bir azim ve inanç ile tekrar Fırat Kalkanı Harekatı'nda arkadaşlarına katılmıştır. Görev süresi içerisinde komando, mayın, mayın harbi, atış, yüzme, koruma, kurbağa adam, özel kuvvetler, paraşüt, iç güvenlik, ilk yardım, kayak ve Arapça kurslarını başarıyla tamamlamıştır. Başarılı ve özveri, özveriyle sürdürdüğü görevi boyunca sürekli kendisini geliştirerek özel kuvvet, e, birlik hizmet şerit rozeti, terörle mücadele hizmet şerit rozeti ve muharebe harekat şerit rozeti almış olup devlet övünç madalyasını da gururla taşımıştır. Şehit Astsubay Kıvanç Kaşıkçı yirmi dokuz on bir iki bin on altı tarihinde Fırat Kalkanı Harekatı'ndan harekatında çıkan çatışmada ağır yaralanmış, otuz on bir iki bin on altı tarihinde şehit olmuştu. El Fatiha.
Şemsettin Camoğlu, Emekli Albay Mesut Saraçoğlu, Harita Albay Naki Derkunt, M. Recai Eldem. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun inşallah. Bu ağaç otuz sıfır üç iki bin on bir tarihinde kırk yedinci Komando Tugay Komutanı Tuğgeneral Sezgin Erdoğan hayrına dikilmiştir. İnşallah yüzyıllarca bu ağaç yeşil bir şekilde kalır. Şehit Tuğgeneral Sezgin Erdoğan, memleketi Çanakkale. Şehit Tuğgeneral Sezgin Erdoğan'ın özgeçmişi. Sezgin Erdoğan yirmi bir on iki bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. İlk ve orta tahsilini Çanakkale'de, lise tahsilini Işıklar Askeri Lisesi'nde tamamladı. bin dokuz yüz doksan bir yılında Kara Harp Okulu'nda piyade subayı olarak mezun oldu. Birliği ile Suriye'de görev yaparken rahatsızlanan Tuğgeneral Sezgin Erdoğan dokuz Eylül iki bin yirmi tarihinde şehit oldu. Kıbrıs Gazisi Pilot Üsteğmen Sinan Çeliker. Ruhi Kaytaz. Bu ağaç on bir dokuz iki bin yirmi, yirmi tarihinde kırk yedinci Komando Tugay Komutanı Tuğgeneral Sezgin Erdoğan hayrına dikilmişti. Zeytin ağacı. Zeytin ağacının ömrü uzun olur. İnşallah yüzyıllarca bu ağaç burada yeşil bir şekilde varlığını devam ettirir.
Bazı kaynaklar Türk milletinin Anadolu'daki bulunuşunun işte bin yılı aşkın bir tarihten bahsederler. Türk milleti Anadolu'da on dört bin yıldır varlığını sürdürmektedir. Tarihteki ilk millet olma özelliğini taşıyan Türk milletidir. Allah Türk milletini her zaman korusun ve yüceltsin. Varlığını bu şehitlerle var olduğu tarihten itibaren bayrak, vatan, örf, adet, gelenek, töre ve kutsal değerleri için savaşan, mücadele eden, onları koruyan bu millet inşallah bu topraklarda dünya var oldukça millet olarak, devlet olarak var olacaktır. Arkadaşlar bu taraf, bu şehitlik Anadolu'daki Hastane Bayırı Şehitliği, Anadolu tarafındaki Çanakkale şehitliklerinden bir tanesi. Özellikle Gelibolu tarafındaki şehitlikleri e, biliyoruz, ziyaret ediliyor, gidiliyor. Ben de size bu taraftaki şehitlikleri e, göstermek istedim. Çanakkale'nin içerisinde ulaşımı çok kolay, çok rahat. Her Çanakkale'ye gelen aslında ziyaretçilerin uğraması gerektiği bir şehitliktir. Gerçek bir şehitliktir. Tekrar Afyonkarahisar'dan şehit olan isimler ve diğer illerimizden şehit olan, burada şehit olarak yatan askerlerimizin isimleri bu kaidede bulunmaktadır.